Ya biz neden ev değiştiriyoruz böyle?
Hatırlamıyor musun en son okulda olanları?
O da benim boynuzuma dokunmasaydı.
Bu arada Blue nerede? Unut gitsin, yolumuz uzun. Oo vay be. Şunu da koyduk mu? Tamam, harika. Pekala millet, hadi okula gidelim. Vay. Dostum yeni okulumuz harika görünüyor ya. Dodo nerede bu arada?
Sen ne kadar da tatlısın. Yerim ben seni. Ay.
Anlayamıyorum. En vahşimiz o ama en tatlımız da o. İşte her okulda bulunan o gıcık kız da geldi.
Sanırım okulun yeni aptalları sizsiniz.
Belli ki sen de okuldaki eski aptallardan birisin.
Sen kimsin de okulun prensesine laf atarsın?
Bir kavga çıkacak gibi.
Emre ona ne yaptı? Pek bir şey görmedim.
Sen ona ne yaptın? Nasıl yendin onu bir anda? O okulun en güçlü çocuklarından biriydi.
Eh biraz paslanmışım ama yine de çok da kötü bir durumu yok. Ha, gitmişler. Sağ ol.
Evet gençler, sınıfa üç tane yeni öğrenci geldi. Onlarla teneffüste tanışırsınız. Şimdi yerinize oturun.
İçimi nedense huzursuz eden bir şey var. O uzaylının bahsettiği evrensel kral nedense bana çok tanıdık geliyor ama hiçbir şekilde çıkaramıyorum. Normalde kurguya dair olan her şeyi bilmem lazımdı. On, onu çıkaramıyorum. Kurgunun ötesinde bir şey mi acaba?
Bakalım bu kaynar suyu yüzünde görünce ne yapacaksın yeni çocuk?
Suyunu düşürüyordun galiba. Buyur.
Emre sabahtan beri ne düşünüyorsun?
Yok bir şey. Sadece kafama takılan birkaç şey vardı. Neyse. Y N S nerede bu arada? Neyse birazdan sınıfa gelir. Millet galiba hoca gelene kadar uzun eşek oynuyor.
Matematik hocası yokmuş, ders boş.
Ne?
Aa bak Y N S'yi bulduk.
Kahretsin! Tarihte hiçbir şekilde matematik hocasının derse gelmediği görülmemiştir. Bu nasıl mümkün olabilir?
Affedersiniz gençler, sınıfları karıştırdığımdan dolayı geç kaldım.
Emre, çık tahtaya. Ha, şey, e, yapamam. Bacağım kırıldı.
Tamam.
Evet gençler, bugünkü dersimiz beden.
Hocam bir şey sorabilir miyim?
Sor bakalım.
Neden saçınız anime karakterlerinin saçları gibi yer çekimine meydan okuyor ve sesiniz böyle?
Hocam benim acil tuvalete gitmem lazım.
Tamam ama hızlı gidip gel.
Biliyor musun Dodo, içimde kötü bir tane his var. Yani sonuçta her günümüz tuhaf geçiyor ama bugün hiçbir şey olmadı. Sana tuhaf gelmiyor bu.
Demek festivaller bu üç çocuğa yenilmiş ha? Çok yazık. Bir de evrendeki en iyi uzaylı ırkıyız diye övünür dururlardı.
Nihayet teneffüs, şimdi biraz rahatlayabilirim. Ama...
Pardon, elimden kaçmış. <laughs>
Pardon, nasıl sokayım? Belli ki bir dövüş olacak. Karnını deldim. Daha fazla savaşamazsın. <laughs>
Ben kara büyü ustasıyım.
Olamaz, kendini yeniliyor. Dodo neredesin?
Ne kadar da güzel bir gün.
Onu yenmek için bir tane planım var.
Bu seni ölene kadar burada tutar. Pekala. Bir tanesi gitti, geriye iki tane kaldı. Oh, şu işe bak. Biri yanıma geldi direkt. Kendine fazla güveniyorsun evlat. Sarı saçlı halin de olsan bile bana rakip değilsin. Ne yapıyor bu? Sadece saçımın rengini değiştirerek beni yenemezsin. Kendine fazla güveniyorsun seni küçük salak.
Ne kadar da güzel bir gün.
İşte gene o his. Gene o hissi hissediyorum. Sanki ölecekmişim gibi bir his var içimde.
Efendim, son zamanlarda kendinize fazla yüklendiğinizi düşünmeye başladım.
Eh neyse boşver Besat, gerçekten son zamanlarda gereksiz geriliyorum. Neyse unutalım bunu da biraz eğlenmeye ne dersin? Hım, bakalım bugün hangi evrende eğlensek acaba? Ha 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 ha.